Rahman ve rahim olan Allah'ın adıyla, yaradan Rabbi'nin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Kalemle yazmayı öğreten ve insana bilmediğini öğreten Rabb'in çok cömerttir. Hayır. Kuşkusuz insan kendini yeterli gördüğü için azar. Ancak dünya yalnız Rabbinedir. Sen bir kulu namaz kılarken engelleyen kimse hakkında ne diyeceksin? Ya o engellenen doğru yoldaysa ve insanlara Allah'tan sakınmayı anlatıyorsa? Buna karşılık o engelleyense gerçeği yalanlıyor ve ondan yüz çeviriyorsa? Bu durumda ne dersin? Bu engelleyen Allah'ın her şeyi görmekte eğer o davranışlarına son vermeyecek olursa, andolsun ki biz onu perçeminden, o yalancı günahkar perçeminden mutlaka yakalarız. O zaman o hemen taraftarlarını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, sen ona sakın uyma. Rabbine secde et ve yaklaş.